Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu challenge'ımda ne yapacağız? Sürpriz bir tane yumurta. Hadi yapımına başlayalım. İlk önce
Sürpriz yumurta hazırlıyoruz arkadaşlar Miroş'la.
kapağını kapatayım. Sonra hamur.
Ne koyacağız içine anlat.
Hamur. Bunun için hamur gerek. Siz de evde bunu yaparsanız öneririm. Çok güzel bir aktivite. Ya da aktivite sayılmaz ama güzel bir şeye benziyor.
Neler koyacağız içine onları da anlatır mısın?
Hamur koyacağız. Böyle yeni oyuncaklarınızı. One Little Pony paketleri.
Arkadaşlar böyle bir pony aldım Mira.
Poniler.
Sonra bir tane daha sürpriz ponisi var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Biz yumurtayı açarken sizinle birlikte açacağız.
Şimdi bu yumurta, bu da poniler.
Burada bir sürpriz yumurta daha var. Bunda da bir pony var.
Bunda da bir şöyle,
Burada bir unicorn var.
burada da var.
Burada da Miroş'un bir ponisi var. Yaklaştırayım ben Mira'ya yardım edeyim. Su kuşu gibi bu. Burada bir kutu hamur daha var.
Evet, çünkü yapacağız ya.
Sen hamurla kaplamayı mı düşünüyorsun?
Evet.
Bu hamur yetmeyebilir ama yapıştır bakalım.
Kaplıyoruz şimdi.
Ben içine koyacaksın sanmıştım.
Böyle oyuncak da var içeride.
Evet.
Unicorn değil ama.
Ben sürpriz kutunun içinden çıkacak zannetmiştim.
Kedi.
Evet. O.
Miyav.
Tamam. Yapıştır hamurlarını bakalım.
Biz şimdi unicorn yumurtasını yapacağız.
Vallahi sen unicorn pony sürprizler demiştin bana. Biz de iki tane pony aldık.
Unicorn. Bakın arkadaşlar. Miyav, miyav, miyav.
Aslında başka çok tatlı bir kedicik. Evet. İstersen sandalyeni çek otur anneciğim. Heh. Biraz yaklaştıralım mı sandalyeni?
Evet. Yaklaştırsak daha iyi olur anne. Şöyle bu hamuru da koymalıyım. Yoksa olmaz. Aa. Uy.
Sertleşmiş mi? İstersen şöyle yap o hamuru. Küçük küçük bölüp yapıştır. Bakayım bir sertleşmiş mi? Yok, çok sert değil. Ya istersen şöyle ortamıza koy yumurtayı, birlikte yapıştıralım. Ama içindekileri koymadan biz bunları yapıştırıyoruz ya. İçindekiler dışında kalır kapladığımızda. Heh, bak ben bunu bir yayayım sana. Arkadaşlar Mira'nın hamurunu yayıyoruz şu an. Yayıyoruz, yayıyoruz.
Her şey olabilir.
İçindekileri koyup da mı hamuru açsak?
Olur.
Evet gel.
Baya bence çok güzel fikir arkadaşlar.
Evet ben şimdi yumurtasını açayım Mira'nın. Oo, çok sertmiş.
Şöyle paketler.
Şimdi o paketleri at içine. Açacağımız sürprizleri. Bunu da koyalım.
Challenge.
Bunu da koyalım.
Yeni bir gün, yeni bir challenge. Yani yeni bir akşam.
Evet şimdi hamurla kaplamacaya başlayalım. Hadi.
Evet. Çok eğlenceli kaplamaca.
Yardım edeyim mi?
Evet lütfen. Birlikte başarabiliriz bunu değil mi Mira, bu challenge'ı?
Evet. Sadece biz yapacağız. Arkadaşlarımız yapamaz çünkü orada değiller.
Evet, yanımızda olsalardı yardım ederlerdi ama değil mi?
Evet, yardım ederlerdi. Çok güzel bir video çekerdik. Umarım videomuzda böyle takip eden kişiler var. Yani pony meraklısı olanlar çok şanslı.
Yapıştır.
Çünkü bugün ben pony yumurtası yapıyorum. Pony meraklısı olanlar. Yani dikkat dikkat.
Bu beyaz hamur biraz zor yapışıyor.
Zor yapışıyor arkadaşlar bu beyaz hamur. Ben mavileri yapmaya devam edeyim bu arada.
Tamam ama bu hamur bunun hepsine yetmeyecek. Büyük bir süpriz yumurta ya.
Yetti yetti.
Bu kadar yeterli mi sence?
Yetti de artı bile.
Bu kadar yeter mi?
Yetti yetti. Çok güzel oldu.
<laughs> Biraz yamalı bohça oldu ama istiyorsan biraz hamur getireyim içeride.
Olur. Unicorn yapmak için daha da hamur gerek. Ben de konuşayım arkadaşlarla.
Tamam.
Evet arkadaşlar, mavi çok güzel yapıştı. Ama şu an küçük büyük oyuncakları açalım.
Hadi bakalım. Hazır mıyız? Otur bakalım Miracığım.
Evet, kutularını açacağız bunları.
Önce hamurları açıyoruz.
Çok komik.
Mira hamurları açıyor.
Zevkli.
Poniler, pony yumurtası yaptık biz.
Bakalım neler yapmışız ya.
Biz pony yumurtası yaptık değil mi Mira?
Biz bayağı fenayız. Evet, pony yumurtası. Alt tarafı pony yumurtası.
Dur dur, beyazı beyaza koy. Heh, tamam. Hadi bakalım turuncuları falan sök.
Kapaklarını kapatalım. Sürprizlerimiz. Böyle böyle danteller çok güzel, hoşunuza gider bugün.
Dantele benzettin herhalde sen bunu değil mi?
Dantel oldu. Dantel, dantel.
Oh, iyice söktün.
Tam bir koca adam.
İyice söktün.
Süpriz yumurtanın sonuna ulaştık.
Evet, süpriz yumurtanın açılma zamanı geldi arkadaşlar.
Anne çok heyecanlıyım. Ne olur bana bir şans ver.
Şans seninle olsun kuzucuğum. Yalnız o yumurtayı açmak biraz zor. Sert bir yumurta bu.
Ben açayım mı?
Hadi bakalım. Vay be. Wow.
Böyle One paketleri falan filan görüyorum ben.
Oturarak oturarak anlat istersen.
Aa arkadaşlar, önce bunlardan başlayalım.
Şimdi yaklaştırayım kamerayı.
Bakın çok güzel bir unicorn.
Göster ama.
Bunu açayım. Gösterdim.
Harika.
Bunu şöyle bir kenara alayım.
Tamam. Diğerlerini göstererek aç.
Çok güzel. Şunu da açayım. <gasps> Bebek unicorn.
Çıkaralım onu içinden.
Ben çıkarırım. Arkadaşlar çok sevimliliğine bakın.
Evet, böyle bebiş.
Haydi koyalım şunu da kenara, ablasının yanına.
Tamam.
Onlara yeni bir arkadaş geliyor işte. Sonra bakın Squishy Unicorn çok tatlı. Haydi şunu koyalım. Lım lım lım. Haydi bakalım sürprizlerimize başlayalım. Bu sürprizimiz.
Getir onu keseyim.
Haydi onu açalım. Çok güzel bir unicornumuz var burada. Tüylerini tarayacağım sonra açınca.
Şu taraftan açalım ki saçım açık kesilmesin.
Evet, kesilmesin ki çok önemsiyorum.
Hop. <clears throat> Açabilirsin.
Şimdi açabilirim.
Neler çıktı tanıt arkadaşlara, çıkan her şey.
Tarak var. Şöyle pembe bir tane.
Saçı için.
Sonra kendisi çıkıyor zaten.
Göster. Yakından göster, böyle yaklaştır.
Öyle koleksiyoncu listesi çıkılıyor.
Evet.
Koleksiyoncu çıkıyor.
Bir tanesi bu. Bundan bir tane daha var senin değil mi Mira? Başka bir rengi. Pony'nin.
Bilmiyorum. Şundan var koleksiyon.
Büyük pony'ni de getireyim mi buraya? Şarkı söyleyen mikrofonla.
Olur.
Bunu keseyim. Sen bunu arkadaşlara anlatırken.
Bunu açayım. Böyle çok güzel küçük unicornlar var bunların içerisinde. Ateş sevimli işareti var.
Unicorn değil de galiba pony var onda.
Ne çıkıyor acaba? Bu çıkıyor galiba bize. Gizli sonuçları. Haydi bakalım. <gasps> Çok güzel. Tek bulma sonucuydu bu da. Tek bulma sonucu böyle güzel. Tatlı, güzel mi güzel. Müzikler değil. Hey, benim tatlı ponilerim.
Bunun adı neydi Mira?
Anne bak ne çıktı bana.
Aa, çok güzel. Bakabilir miyim?
Woo.
Sana bu arkadaşları da getirdim. Aa, çok güzel. Arkadaşlara gösterdin mi yakından?
Evet.
Arkadaşlar yeni sürpriz ponimiz de buymuş. Çok şirin değil mi? Evet.
Bu gün videomuzu sonlandırabilir miyiz? Arkadaşlar
Sonlandırmadan önce bunları da böyle istersen tanıt.
tanıtalım. Bakın bu Flurry Hyde.
Seni gördüm.
Konuştur.
Merhaba. Ben minik Flurry Heart. <laughs>
Şarkı söyleyebilir. Sıra buna gelsin.
Bunun adı neydi? Rainbow Dash.
Rockçı.
Rainbow Dash ve Pony Dash.
Bir de onun mikrofonundan şarkı söyleyebiliyorsun galiba sen.
Söyleyebiliyorsun ama şu an tüylerini tarayalım mı şu unicorn'un?
Tabii. Saçındaki bantı çıkarmamı ister misin?
Ben çıkartayım. Çok zor oluyor. Annem çıkarmış.
Bunu galiba dikmişler mi buraya?
Dikmişler arkadaşlar.
Hep böyle yapıyorlar.
Bakın arkadaşlar, Rainbow Dash'i de tarayabilirim bu tarakla.
Kesinlikle. O taraf bunların hepsinde işe yarar.
Bunu ay, her şey devrildi.
Önemli değil.
Poniler bile. Pony partisi bitmiştir. Bay bay. Bitmedi ya da. Ay, her şey bir yere düştü.
Evet Miracığım.
Gözlüğü düştü. Rockçı Pony'nin değerli gözlüğü. Aksesuarları düşün.
Evet, biz bunun saçlarını açtık.
Anne, Rockçı Pony.
Tarayabilirsin istersen. Onu ben takayım, sen bunu tara.
Tamam. Atımızı tarayalım anne. Al bakalım.
Cici Pony'ni tara bakalım.
Cici ponilerimiz bunlar.
Ay, yanlışlıkla tuşuna bastım.
Bak anne. Aa, anne çok kötü takıldı. Birden cici pony. Bak.
İstersen bunun saçlarını da tarayabiliyorsun onunla.
Bunun adı neymiş? Öğrenelim mi?
Onun adı bakalım.
Buradan.
Sen şimdi arkadaşlara sürprizimiz bittiği için iyi akşamlar de.
İyi akşamlar.
Oturarak söylemen lazım, gözükmüyorsun.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Çünkü akşam oldu. Sabah da bütün kanalıma abone olmayı, ücretsiz tanımaları, yani ücretsiz tanımaları açmayı unutmayın.
Kanalıma
Bildirimleri açmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın.
teşekkürler.